Arkadaşlar birinci bölümüne çıkacağım dedim. Artık gelin birinci part bir yapalım. Evlerine yine dışarı uyuyarak başlasınlar ya. Direkt uyuyorlar. Güne bu uyanıyor. Hmm, günaydın. Bu da günaydın diyor. Ben bir lavaboya gideyim, elimi yüzümü yıkayayım diyor bu. Diye yıkıyor bu da. Bu da geliyor, sen bu çıkıyor ben de yıkayayım diyor. Piş piş. Kahvaltılarını etmek, etmek için aşağı kata iniyorlar. Bu masaya oturuyor, hadi yemekleri koy diyor buna. İyi tamam hadi koyuyorum bari. Bugün yardım etme diyor bu kız da. Gidiyor yemekleri fıt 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 hazırlıyor işte. Ondan sonra buraya getiriyor koyuyor. Beraber yemeklerini yiyorlar arkadaşlar. Yediklerinden sonra bugün bunlara misafir gelecek. O yüzden diğer katlarına gidiyorlar. Puh, aşırı güzel bir yer gerçekten. Diğer katlarına geldiklerinde ay dördüncü katımızda, ay üçüncü katımızda diyorlar. Ne kadar güzel diyorlar. Bugün bunlara çok tatlı bir kız gelecek. Aa geldiler, çık. Tık tık tık. Ay kız geldi kız. Sen koltukta otur, ben gideyim kapıyı açayım. Çık. Hoş geldin. Ay hoş bulduk canım. Muah muah diye yapıyorlar. Ondan sonra aa evleriniz ne kadar güzelmiş ya. Yeni eviniz hayırlı uğurlu olsun. Ay hediyeleri getirirken evde unuttum diyor. Ay ne zahmet ettin, hiç gerek yoktu hediyeye falan diyor. E çocuklarınız nerede? Bir onu da görelim. E, şey çocuklar mı? Ha, çocuklar okulda. Gel, gelecekler biraz sonra, az kaldı diyor. Çocuk da gelsin tık tık. Ay bak insan lafın üstüne gelirmiş, geldi çocuklar da. Çıktı. Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk. Arkadaşlar iki dakika bir ara veriyoruz. Bakın bu erkek, bunu Kromili Hacı yapmaz'a erkek yaptım. Bu çilekliydi, kız yaptım. Hoş geldiniz çocuklar. Çabuk yukarı üstünüzü değiştirin. Ellerinizi yüzlerinizi yıkayın. Ödevlerinizi yapın. Ay çocuklar geleli beş dakika olmadı. Kız bir dur bismillah desinler. <laughs> Hemen yapsınlar ödevlerini. Akşam bir yere gideceğiz de düğün var. He tamam tamam ya. Biz yukarı çıkıyoruz anne. Görüşürüz baba. Ay hoş geldiniz çocuklar. Filme dalmışım, sizi duymadım. Ellerini yüzlerini yıkırlar. Üstlerini değiştirirler. Biraz anne gelsinler. Anne biz biraz ödevlerimizi yapmadan dinlenebilir miyiz? Uyuyacağız diyorlar. Annesi dedik. Tamam çocuklarım hadi gidin uyuyun diyor. Çık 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 çık. Yatmışlardır. Arkadaşlar, arkadaşlar benim arkadaşlarım da gelecek de onları da çağırdım. Sizin için bir kusur olmaz değil mi? Anne kusuru hiç önemli değil.